Cumhuriyetin ilanından sonra Atatürk önderliğinde gerçekleştirilen devrimler, Türkiye'nin toplumsal yapısında köklü değişiklikler yaratmıştır. Bu değişikliklerin en önemlilerinden biri, Türk kadınına tanınan haklardır. Yüzyıllardır toplumun birçok alanında geri planda kalan kadınlar, Atatürk'ün öngördüğü çağdaşlaşma hamlesiyle birlikte eğitimden siyasal yaşama, iş hayatından sosyal hayata kadar çok daha etkin bir rol almaya başlamıştır. Kadınlar bin dokuz yüz otuz yılında belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkına sahip olmuş, bin dokuz yüz otuz dört yılında ise milletvekili seçme ve seçilme hakkını kazanarak siyasi hayatta yer alma fırsatı bulmuştur. Bu haklar Türk kadınının toplumsal statüsünü yükseltmiş, kadınların özgürleşmesinin önünü açmıştır. Kılık kıyafette yapılan yenilikler de Atatürk devrimlerinin önemli bir parçasıdır. Osmanlı döneminde geleneksel ve dini motiflerle şekillenen giyim tarzı, Cumhuriyetle birlikte daha sade, pratik ve batıya yakın bir çizgiye çekilmiştir. bin dokuz yüz yirmi beş yılında çıkarılan Şapka Kanunu, erkeklerin başlıklarını modern şapkalarla değiştirmelerini zorunlu kılmış, toplumda çağdaşlaşma yönünde sembolik bir adım olmuştur. Kadınlar ise geleneksel giysilerin yerine daha özgür ve modern kıyafetler giymeye başlamıştır. Bu değişiklikler yalnızca dış görünüşte bir yenilik anlamına gelmemiş, aynı zamanda bireylerin kendilerini ifade etme biçimlerinde de büyük bir dönüşüm sağlamıştır. Atatürk'ün bu devrimleri, Türkiye'nin modernleşme yolunda attığı en önemli adımlar arasında yer alır. Kadınlara tanınan haklar ve kılık kıyafetteki yenilikler, toplumsal eşitlik ve çağdaşlaşmanın temel taşlarını oluşturmuştur. Bugün bu değişiklikler sayesinde Türk toplumu daha özgür, eşit ve modern bir yaşam tarzına sahip olmuştur. Atatürk'ün vizyonu, Türkiye'nin geleceğine yön vermeye devam etmektedir.